Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm.
Aleyküm selam.
Çok yüksek değil mi orası ya?
Ee, en şifalı yerler buralar arkadaşlar. En güzel otlar burada olduğu için biraz tehlikeli olsa bu otları topluyor. Tabii.
Şifa kaynağı bunlar. Şaka maka bir yana ciddi ciddi düşeceğim ben bu saatte. Ya gidiyorum. Allah çarpsın gidiyorum.
Arkadaşlar dikkat edin kaymayın.
Ceyhun hocam nasıl gidiyor?
İyi topluyoruz arkadaşlar. Ben Ceyhun Zengin ve ekibim olarak kanser otunu Lütfü amcamla birlikte en iyi şekilde topluyoruz arkadaşlar. Lütfü amcamı düze bıraktık. Hacı, Hacı abiyi aşağıda bıraktık. Biz genç arkadaşlarla buradayız. En iyi otu toplamaya çalışıyoruz.
Allahu Ekber. Selamünaleyküm. Allah. Allah ekber. Oğlum.
Bak yanlış.